Hükümet her gün büyük başarılı projeler ortaya koyuyor. Bir gün TOGG elektrikli araç ürettik diyor. Bir gün Altay tankı, bir gün Atak helikopteri, bir gün Akıncı, Anka, T B A iki SİHA ve İHA'ları. Bir gün amfibi gemisi, uçak gemisi, hatta bazen uçak gemisi, bazen öyle SİHA, İHA gemisi devreye giriyor. Bir gün Kızıl Elma uçuyor. Bir gün milli muharip uçağımızın denemeleri yapılıyor. Bir gün Karadeniz'de bulunan doğalgaz çıkarılmaya başlanıyor ve doğalgazın bir aylık ücreti bedava deniyor. Bir gün nükleer reaktöre yeniden yakıt ikmalimiz var. Bunun gibi büyük büyük projeler açıklanıyor. Sanki bunların hepsi bir ay içinde olmuş gibi, hepsi de seçim arefesinde arka arkaya geliyor. Aslında işin özüne bakarsanız bu A K P'nin veya mevcut iktidarın devlet imkan ve güçlerini kullanarak seçimde halkı biraz kendine çekme yönelik faaliyetleri. Devletin imkanı, devletin güçleri, hatta devletin ulusal savunma malzemeleri politik malzeme olarak kullanılıyor. Görevde olduğum zamanlarda hatırlıyorum. Seçimlere beş altı ay kala tüm valilere talimat verilirdi. Herkes kendi ilinde açılışlar yapılacak, devlet hizmetleri, önemli hizmetler yapılıyor diye bizi davet edin, hükümeti davet edin deyip herkese görev veriliyordu. Valiler herkese gün ayarlaması yapıp her boş bir günde bir il çağrılıyordu. O ildeki altı aydan beri, yedi aydan beri açılmış, yapılan, yürüyen bütün işlemler sanki yeni açılıyormuş gibi hükümet erkanı çağrılıyordu. Hükümet bütün devlet imkanlarını kullanarak, merkezi hükümetin imkanlarını kullanarak, mahalli valilik imkanları, belediyelerin imkanları, orsaların, borsaların, odaların imkanı, her şey imkanı kullanarak büyük bir tören yapıyordu. Bütün çevre illerde insanlar bedava taşınıyor, onlar yediriliyor, içiriliyor, hediyeler veriliyor. Her türlü miting ve malzemeler, her şey devlet hesabına karşılanıyordu. Sonra şehrin meydanında hiç açılış yapılan yerle alakalı olmayan yerde büyük bir siyasi miting yapılıyor ve hükümet üyeleri, başbakan veya cumhurbaşkanı muhalefet aleyhine her şeyi söylüyordu. Aslında gelen hizmetle açılışla alakası yoktu. Tamamen siyasiydi. Tamamen siyasi propagandaydı. Akşama doğru da altı aydan beri belki bir yıldan açılmış olan ama resmi açılış yapılmadı denerek gidip o tesisler ziyaret edilerek açtık deniyordu. Ben bunu görev yerimde hep gördüm. En son Eskişehir'de bunu rastladım. En son akşam saat beşte hastaneye varılıp aa, açı iyi hastane dendi ama gündüz hep siyasi propaganda devlet imkanlarıyla yapıldı. Şimdi aynı şeyi AK Parti veya Cumhurbaşkanı kendisi veya mevcut iktidar tüm devlet imkanlarını, milli savunma gibi Türk ulusunun, Türk insanının çok değer verdiği, her türlü fedakarlığı yapabileceği ülke savunması, ülke savunması ile ilgili geliştirecek her türlü sisteme vereceği desteği kendi siyasi menfaatine çevirmeye çalışıyor. Bunların zamanlarını, yerlerini değiştirip arka arkaya getirerek orada yapılan büyük törenlerle halkı sanki böyle bu milli savunma hizmetlerini kendileri olmazsa yürümezmiş, kendileri hep bunları yapıyormuş gibi görüntü veriyor. İşin aslı öyle değil.
Şöyle bir bakalım. Ben daha görev yıllarında bin dokuz yüz seksenli yıllarda biz Aselsan'ın tesislerini kullanıyorduk. Aselsan'ın kuruluş tarihi bin dokuz yüz yetmiş beş. Yani bu hükümetin ve partinin kurulmadığı tarihte bile varlıkları var. Yine bütün bu havacılık işlemleriyle ilgili yapılan Atak helikopterini ve benzeri İHA'ları yapan firmalardan bir tanesi TUSAŞ. Kuruluş tarihi bin dokuz yüz yetmiş üç. Ben Eskişehir'de görev yaptığım tarihte benim evimin hemen yakındaydı TUSAŞ'ın atölyeleri. Türkiye'de birçok uçak tamiratı, bakımı hatta bazı motorlar yapıyordu. Bu helikopterler ve İHA konuda çalışmalar vardı. Bu yıllardan beri çalışılan bir şey. Bugün ürünü değildi. Atak helikopterlerinin icat eden bu TUSAŞ'ın baktığınız zaman ilk uçuşu yirmi dokuz Eylül iki bin dokuz yılında yapıldığı görülüyor. Yine T yüz yirmi dokuz denen helikopterlerin ilk serisi yetmişe yakın silahlı kuvvetlere teslim edilmiş. Silahlı kuvvetlerinde kullanılıyor. Şimdi yeni versiyonları çıkarılıyor. Bunlar bundan önceki hükümetler döneminde de, bundan önce herkes tarafından desteklenmiş, uzun süreli bir proje üretilmiş. Sanki bugün yapılmış, sadece bugünkü iktidar yapmış gibi görüntü verilerek kamuoyu birazcık böyle yönlendirilmeye çalışılıyor. Yine hakeza bugün Türkiye'nin hakikaten iyi bir ürünü T E B A, T B serisinden Bayraktar ailesinin yaptığı e, İHA'lar ve SİHA'lar önemli şeyler. Evet, hükümet de destek veriyor ama bu aile yıllardan beri bu işle uğraşıyor, yıllardan beri bu üretmeye çalışıyor ve her dönemde de bu işte fedakarlık yapıyor. Aynı şey bir anda Altay tankı. Aslında bu konuyla ilgili emekli general, emekli amiral Türker Ertürk ve Cem Deniz gibi bazı subaylarımız daha teferruatlı bilgi sahibiler. Yazıyorlar da. Yıllar önce, bundan on iki yıl, on üç yıl önce Otokar denen Türk firması ihale edilmiş, üretim yapılmış ama nedense hükümet bu firmanın sahipleriyle kendini yakın görmediği için iptal etmiş. O gün iptal edilen o tank ihalesi daha sonra işte B M C'ye verilmiş ama B M C üretemeyince bu defa tank palet fabrikası B M C'ye hibe edilmiş. Bu süre sonra burada yapılan usulsüzlükler dolayısıyla Katar şikayeti üzerine bu defa araya başka bir firma koyarak işte yeniden tank imalatına çalışılmış. Onların sorunları var. Yani yıllardan beri devam eden, bitmiş, tam seri üretime girecekken hükümetin iptal ettiği bir proje on yıl sonra gecikmeli olarak bugün yeniden ortaya çıkmış ama halen daha bir tank ortada yok. Sadece bir prototip var. Onda bir kez sorunları var ama sanki yeni bir tank icat edilmiş gibi, kendileri yapmış gibi böyle bir kamuoyunda bir duygu yaratmaya, bir hava yaratmaya çalışıyor. Yine deniz amfibi gemisi, çok amaçlı amfibi gemisi ortaya çıkarıldı. Evet, güzel bir şey, ülkemiz için faydalı bir şey ama bu tek ve dünyada ilk yapılan değil. iki bin on yıldan beri dünyanın birçok ülkesi, İspanya'da falan kullanılıyor. Aynı gemiler. Bizim ülkemizde olması elbette faydası var ama bu yıllardan beri devam eden bir projenin, hatta iki binli yıllarda beri devam eden Deniz Kuvvetleri'nin talebiyle uzun süre Genelkurmay'da araştırma, soruşturma işlemleri geçmiş, en son belli bir safhaya gelmiş, adım adım her dönem ilerlemiş bir proje.
Daha önce başka gruplara ihale edilmiş, tam Türkiye tersane yapılacakken hükümet o ihale edilen grupları beğenmediği için ve o kendi anlayışına uygun görmediği için bazı bahanelerle tekrar başka firma ihale etmek suretiyle olayı geciktirmiş aslında. Bu proje tank projesi, Altay projesi gibi yıllar önce yapılacak proje, yıllar önce bitirilecek proje ama hükümetin tercihleriyle ihaleleri iptal edilerek farklı firmalara ihale edilmek suretiyle ki bu firma ihaleler konusunda bu firmaların hükümetle yakını burada epey şaibeler de var. Geciktirmiş proje. Ama bunlar sanki bugün yeni yapılmış ve sadece kendileri yapılmış gibi gösteri dönüştürmüş durumda. Yine benzeri şeyler bugün nükleer reaktöre yakıt verme törenleri yapıldı. Aslında nükleer reaktör şu an daha elektrik üretmeyecek. Burada epey zaman da var ama seçim öncesi böyle bir projeyle, böyle bir programla, böyle bir törenle, böyle bir göstermeyle halka etkilemeye çalışması. Ben bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda Mersin Gülnar ilçesinde görev yaptım. O tarihte Büyükeceli beldeydi, o beldeye bağlı burada nükleer istasyon kurulacak diye yer ayrılmıştı. Akkuyu santralinin kurulacağı belirtilmiş bir proje vardı. Yıllardan beri uğraşıldı, hazırlandı, yıllardan beri denemeler yapıldı, ihaleler yapıldı. Ama iki bin on sekizde Ruslar ihale edildi. Bugün yapılmaya başlandı. Daha epey bir süre sonra üretime başlanacak. Üretime başlansa bile bu firm, bu nükleer istasyon bizim değil, Rusların istasyonu. Ruslar tarafından yapılan, Ruslar tarafından işletilecek ve yirmi yıl bize elektrik verecek. Biz belli bir rakamda on iki buçuk sent galiba üzerinde almayı taahhüt etmişiz. Bize bir teknoloji transferi de yok. Biz burada bir nükleer bir temel bilgi de öğrenmeyeceğiz. Dış güvenlik hizmetleri gibi bazı hizmetleri yapacağız ama asıl olarak sistemi çalışacak olan Sovyetler, Ruslar çalıştıracak. Bu da yine yıllardan beri devam eden, uzun süre birçok hükümetin görev sahasında bulunan bir şey. Bugün sanki yeni yapılmış gibi gösteriye dönüşmektedir. Yine TOGG, evet, önemli bir şeydir. TOGG'un kurulması konusunda Cumhurbaşkanı önemli rehberlik etmiştir, önderlik etmiştir. Kesinlikle hatırı sayılır önemli bir katkısı vardır. Ama TOGG diğer arabalarımızdan daha farklı değildir. Onun da yine yazılımı bir kısmı başka bir ülkeden, pilleri başka bir ülkeden, birçok araba. Dünya da böyle çalışıyor zaten. Biz de bugün Avrupa'da birçok devletin arabalarını parçaları üretiyoruz. Dünyada bütün ülkeler böyle çalışıyor. TOGG'un olması önemli bir şey ama TOGG'un yanında Türkiye'de üretilen Renault'u da, Renault üretilen Tofaş'ın fiyatları da, yine Ford'u da, Hyundai'de benzeri unutmamak gerekiyor. Ülke çok şey üretiyor. Her üreten herkesin katkısı önemli bir şeydir. Ama sanki sadece A K P'nin, sadece Cumhurbaşkanı'nın yaptığı, ettiği, kendi imkanı getirdiği gibi gösteriliyor. Bugün bakıyorsunuz aslında üretim için, gerçek manada satış için daha yıl sonu olması gerekirken hemen alelacele yurt dışında yapılmış araçlar getirilip burada gösteri yapılıyor.
Biz de yazıldık. Evet, böyle bir aracı almak isteriz. Destek olmak isteriz ülkemiz herkes olarak ama görüyorsunuz ki bugün piyasada olan, gösterilen, bakanlara verilen araç Türkiye'de üretilen araç değil. Zaten Türkiye'de bu modeli iki bin dört yılının yazında sonra üretecekler. Daha üretim yok. Evet, üretecekler. Elbette aksayabilir, gecikebilir. Üretimden sonra sorunlar da çıkabilir. Ama halen servis istasyonu yeni bulunan, daha doğrusu üretime başlamamış bir şey seçim arefesinde o siyaseten kullanmak amacıyla bir tören yapıldı da çok gözle açık olarak gözüküyor. Bunu da görmek gerekiyor daha doğrusu. Yine Karadeniz'de petrol arama çalışması epeyden belli süre devam ediliyor. Çıkması da güzel bir şey ama bu petrolün aktif olması, getirilmesi daha epeyce bir zaman var. Bunu yapan katkısı herkese teşekkür etmek gerekir. Fakat daha gelmeden sanki böyle sadece kendileri bulmuş gibi göstermesi, bir günlük veya bir aylık bedava denerek kış günleri değil de bugün seçim günlerinin bedava getirilmesi de devlet imkanlarını kullanması hiç de etik değil. Eğer devlet vatandaşa yardım edecekse Ocak veya Şubat ayında bedava yapılması lazım akaryakıtın. Seçimlere bir ay kala yapılması hiç de etik olan bir olay değil. Açıkçası bu gözüken bir olay, görmek gerekiyor. Şimdi şu anda İstanbul'da Teknofest yapılıyor. Güzel bir şey. Yapan herkesi önemli desteklemek lazım. Ancak her yıl Eylül ayında yapılan bu Teknofest şimdi nedense seçimlerden önce alınarak sadece seçim rantı olarak gösteriliyor. Bütün bu saydığımızı saymadığımız yapılan bütün bu törenlerin hepsi maalesef tek taraflı yapılıyor. Tüm devlet gücü, devlet imkanları, devletin basın organları kullanıyor, devlet erkanı kullanıyor ama muhalefet ve muhalif hiç kimse çağrılmıyor. Sadece AK Parti etrafında düğümlenen bir kesim veya devlet imkanları, devlet gücü kullanılıyor. Hatta silahlı kuvvetler seçime malzeme yapılıyor. Evet, bu ülkede savunma ile ilgili konuda herkes destek verir. Hiç kimse geri adım atmaz. Hangi iktidar olursa olsun. Geçmişte böyle olmuştur. Hatırlarsak yetmişli yıllarda Kıbrıs çıkarması rahmetli Ecevit'in ve rahmetli Erbakan'ın imzasıyla olmuştur. Daha sonraki yıllarda ulusal savunma ilgili yapılan bütün fedakarlıklarda her hükümet destek vermiştir. Hiçbir hükümet bu fedakarlığa geride adım atmamıştır. Evet, bugünkü hükümet de destek vermiştir ama tek veren bugünkü hükümet değildir. Törenlerle, programlarla, devlet güçleriyle sadece kendilerinin desteği varmış gibi göstermek suretiyle böyle bir seçim öncesi algı yaratılmaya çalışılmaktadır. Ama işin gerçeği öyle değil. Ulusal olarak hepimizin desteklediği, bütün hangi hükümet gelirse gelsin devam etmesi gereken projelerdir. Ve bundan sonra da hangi hükümet gelirse gelsin bu projeler arttırarak herkes desteklenecektir. Hiç kimse geri atmaz. Geri adım atamaz. Ama bugünkü hükümetin, bugünkü yönetimin, bugünkü iktidarın bütün bu milli projeleri sanki kendi özel mallarıymış gibi göstermeleri, kendileri gittiği zaman proje duracakmış gibi bir imaj yaratmaları son derece etiğe aykırı bir olay. Türkiye'nin milli menfaatine aykırı olay ve gerçeğe de aykırı olay. Bu ülkede yaşayan herkes bu projelere destek olur, bu projeleri geliştirir. Geçmişte de olmuştur. Bugün kendileri destek olmuştur. Ama bunu seçim malzemesi kullanmaları, devlet imkanlarıyla propagandaya dönüştürmeleri ve bu dev, bu kürsülerde muhalefet aleyhine hava oluşturmaları da görülmesi gereken, seçimlerde dikkat edilmesi gereken, oyumuzu kullanırken bu durumu görerek tercihimizi yapmamıza faydası olduğu kanaatindeyim.